Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kuzenimle birlikte çok gıcık olduğumuz bir tane parkur oyununu oynayacağız.
Süper süper kuleler oynayacağız. Adını <laughs> anladım.
Ben girdim.
Ben de girdim. Arkadaşlar süresi var, bizi çok gıcık ediyor. Bekleyin.
Arkadaşlar artık yeni güncellemeler geldiği için.
Arkadaşlar biz şu an pazar günü çekiyoruz ama siz pazartesi günü falan göreceksiniz. Hadi başladık. 3 tane canımız var. Bakayım. Arkadaşlar biz bunu oynadık. Aa, ama aynı harita değil. Oynadıklarımızın aynı haritası değil, değil mi?
Evet arkadaşlar. Azıcık sesi kısacağım arkadaşlar.
Çok sesi var çünkü.
Evet.
Biraz zorlu. Adını az önce söyledim.
Bizim için bebek oyuncağı. Ve siz de gördünüz.
Az önce adını unuttum. Süper trenlerdi.
Süper kuleler.
Süper kuleler. Siz de süper kuleler yazıp Roblox'ta oynayabilirsiniz. Roblox bence çok iyi bir oyun. Herkes, çoğu kişi oynuyor. Çok popüler. Ben ikinci yere geçmemişim.
Ben de daha birdeyim.
Şuna bakar mısın? Bak en üstünde. Birinci yerde bile şöyle bir yer var Kayra abi.
Aslında her merdivende çıktığımızda şey oluyor. Ama bazı yerlerde bizi şaşırtıyor. Ama tamam.
Gerçekten Kayra abi senin geldiğin yer bile zor.
Senin için
Buradan nereye gideceğim ben?
ben bile. Arkadaşlar ben şu an 2'ye geçtim. 3'e ben 2'deyim.
Ben de geldim.
Fatma da geldi. Tabii Fatma burayı zor.
Burada ben atlıyorum. Arkadaşlar bu arada bizi Roblox'ta görmek istiyorsanız benim adım Efnan.
Ben 2'de tıklar ve Kayra 51'de yazsanız çıkar.
Çıkar. Karakterlerimizi zaten oyunun sonunda video bitince göstereceğiz.
Ve zaten biz burada oynarken de görüyorsunuz arkadaşlar.
Ama yüzümüzü göremiyorsunuz, o yüzden diyorum ben. <laughs> Arkadaşlar ben oyunu çok sevdim. Aslında Roblox'u bence çoğu kişi yüklüyordur izleyenlerimiz.
Evet. Ben 3'teyim arkadaşlar.
Ben daha ikiyim. Birinci yerinde şurasını geçemedim.
Arkadaşlar Fatma'ya da görebilirsiniz.
Ben şuraya bana yapar mısın?
Yapma. Ya kendim yapacaksın ya da hep de kuzenin Allah.
Ya da hiç yapmayacağım diyecek.
Arkadaşlar oyun gerçekten çok sinir edici.
Hem sinirci hem de çok eğlenceli.
Var. Evet. Siniriniz geliyor ama oyundan çıkamıyorsunuz. Arkadaşlar Kayra abimin yanlışlıkla hesabı silinmişti.
Evet.
Kayra abim biraz anlatsın.
O yüzden
Anlat Kayra abi nasıl silinmişti?
sonra ben ikinci hesap açacaktım. İkinci hesabı açarken bunun kodunu unuttum. Kodunu unuttuğum için ve diğer hesapta gitti arkadaşlar. O yüzden baba oyunda görünüşü beni unutun artık.
Ve bu oyunda yok.
Ve arkadaşlar benim o yüzden yeni bir karakter yaptım. Eski karakterim güzel olmuş mu?
Eskiden Robux'umuz yokken böyleydi karakterleri.
Evet. Fatma'nın var ama onu da benim bir tane kuzenim yaptı. Bitirdi.
Ben Kübra Nisa'nın yaptığı üstüleri alıyorum. Ama nasıl yaptıklarını bilmiyorum. Kayra abi ikişer ikişer atmaya gelmişler. Dörder dörder abi dörder.
Ben arkadaşlar siz görüyorsunuz şu an şuradaki tabloda. Ben şu an kaçıncı yerdeyim? 4.
Ben de ikideyim.
Fatma daha 2'de şurada yandaki tablodan görebilirsiniz arkadaşlar.
Arkadaşlar <coughs>
İki kere atlama var arkadaşlar. Ve ben arkadaşlar artık 4'ü de bitirip 5'e geçeceğim. Sonuncu bölüme de çok yaklaşık. Arkadaşlar siz şu an bunu izlerken ben 5. bölümde oluyorum.
bunu niye söyledin? Siz bunu şu an derken ben 5. bölümde oluyorum derken.
Teşekkür. Oh, arkadaşlar çok zor. Arkadaşlar süre bitti.
Süreye hiç bakmadım. Bir dakika.
Ben de.
Ya bembeyaz bir şey olmuş.
Arkadaşlar şimdi diğer tura başlıyoruz. Sıfırdan başlayacağımıza birden başlıyoruz.
Arkadaşlar yorumlara en sevdiğiniz rengi yazar mısınız?
Evet.
Benimki mor. Ama açık mor.
Benimki mavi. Şu an siz görmüyorsunuz arkadaşlar. De ben mavi Sonic'li bir tane tişört giyiyorum.
Ben de morlu bir şey giyiyorum.
Tam önden başladı.
Bu az önceki. Yoksa bana mı öyle geliyor? Yo, az önceki.
Üstte bir virüslü mü ne var?
İşte farklı da az önceki. Değil mi arkadaşlar?
Evet.
Ben ne yapacağımı biliyorum. Ama zor biraz.
3. Fatma San benim olduğum yeri yapmaya çalıştı ve yaptı. Arkadaşlar 2'deyim. Oha.
Altımızdaki bloklar kırıldı. E burada ne yapacağız? Nasıl atlıyorsunuz? Ama zor değil mi?
Zor.
O bölüm aşırı zor. İkide, üçte mi?
Ben bir üst kattayım.
Ya biz üçte miyiz?
Orası... Oha, bu 3 katlı mı ne?
Arkadaşlar izlerken kolay gelebilir aslında çok zor. Değil mi Kayra?
Evet. Siz orada mis gibi izliyorsunuz. Ve siz izlerken ben de kaçıncı bölüme geçiyorum? 3.
Niye söylüyorsun? <laughs>
Gıcık oyun.
Arkadaşlar abim nerede, ben neredeyim?
Arkadaşlar 3. Bölüm ve 4 var. Arkadaşlar size göre zor gelmiş olabilir. Bana göre bebek oyunu.
Evet, yalan atma. Kemal yalan atıyor. Videoda olmayınca 3 dakika.
Ve arkadaşlar Fatma'yı dinlerken ben 4'e geçtim. En gıcıklardan birinde. Bir ok var arkadaşlar. Şu an siz görüyorsunuz. O oktan atlayıp hem de diğer bölümlere geçmeye çalışıyorum.
Arkadaşlar ben parkur konusunda çok iyiyim. Abim 2 saat düşer. Ama böyle şeyler konusunda da abim.
Peki.
İkinci yeri bir kere bile geçemedim.
Bekliyoruz gelmesini okun.
Kimi?
Fatma tabi aşağıda, bebek oyuncağı gibi yerler.
Şimdi ikinci kez geçmeni söylesem geçebileceğiz. Arkadaşlar eksi de eksi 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 ekşi mi? Ona ne diyelim eksi.
Arkadaşlar üstüme 10 pil.
Eksiden arkadaşlar eksiden abimler de eskiden
Eski eski. Arkadaşlar canlarım bitiyor.
abim benim tabletime diyordu ki benim tabletimde Roblox bozukmuş. Tabii haberin olsun süre 4'er 4'er.
Arkadaşlar sürenin kaç arttığını işte gördüm.
Ve benim canım bitti arkadaşlar. Ve en baştan başladım bu bölümün.
Arkadaşlar ben burada takla atacağım. Hiç de geçmeyeceğim.
Geçemeyeceğini anlamış.
Tamam, bir geçtik. İkiyi de bir türlü geçiyorum. Tamam mı? Ha, benim altışar altışar gidiyor.
Arkadaşlar boşuna uğraşmayalım.
Ben şurada takla atacağım. Bizi lütfen alkışlayalım.
Arkadaşlar şimdi yeni turu daha.
<laughs>
Arkadaşlar bayağı tur oynayacağız. 500'er saniye saniye.
Ses açtım mı?
Açtım. Bunu da sormadan.
<laughs>
Önceden başladım.
Bu yapmadığımız yapmıştık.
Hı hı.
Arkadaşlar gördü. İkinci katmandaydı. Ben yanlış hatırlamıyorum.
Yanlış hatırlamıyorum canım.
Canım geliştirdim. Ya benim 2 saat geçemediğim yer değil mi? Neyse şu an geçeceğim.
Alıştığım parkurları çok kolay geçiyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar bana hiç sormayın. Zorsa geçerim. Ama biraz zorlaya zorlaya geçerim.
Ve arkadaşlar öyle derken ikinci bölüm.
Arkadaşlar en sevdiğiniz rengi yazdınız ya. Şey de yazın. Neydi onun adı? Şey de yazın. Nerelisiniz onu da yazın. Biz kuzen olduğumuz için ben söyleyeyim nereli olduğumuzu, Niğdeliyiz. İkimiz de Niğdeliyiz.
Arkadaşlar ben de
Niğde'nin numarası 51. Arkadaşlar siz de Niğdeliyseniz Niğdeliyim yazın. Ne bileyim öyle biraz kötü olsun. Abi sen şu yeri
ikinci yer zor. Ve sıfır can aldım. İlk başta bile.
Ben birinci yerde. Ben birinci yerde. Ben birinci yerde bile Adamlar en sinir eden yerdeyim şu an.
Beni de en sinir eden yerdeyim. Geriye doğru gidiyorum. Gelsin arkadaşlar. Doktor korkmuyoruz. Doktor bizim.
Arkadaşlar bizim üvey kuzenimiz var. <laughs> Karabi bizim üvey kuzenimiz var. Şimdi adını söylemeyeceğim. Bu videoyu izlerse ya da
Ha, canım da gitsin bana.
hastayım biraz.
Kuzenim dese duymuyorum.
Arkadaşlar ben hiç geçmeye uğraşmayacağım. Biraz şurada oyun oynayacağım. Geçemiyorum. Bir yere kadar geçiyorum sonra geçemiyorum.
Pes etme Fatmacığım.
Pes ediyorum baba ben. Sana bir şey diyeceğim. 4 tur oynayalım. 2 tur oldu. 2 tur daha kaldı. Karabi 2 tur oynadık. 2 tur daha kaldı. Tamam. 4 tur.
Fatma çıkarsa çıksın, ben daha çok oynayabilirim. Canım sıkılmazsa.
Yani 4 tur oynayacağız. Haberin olsun. Yani 2 tur kaldı. Turlar
Arkadaşlar 3. turdayım.
Ben daha ikinci tura geçemedim. Bu üçüncü turda.
Ve yeni yer. Yeni yere sizinle birlikte yepyeni görüyorum.
Bitti. Bitti. Arkadaşlar bugün Livatopya çektireceğim ben bugün abime. Çektireceğim. Her şuraya da geçmiş.
Arkadaşlar sustuk.
Arkadaşlar Kayra abimin videolarında niye en çok ben konuşuyorum?
Niye ben? <laughs> Yapma ya.
Ne koyayım?
Ya Kayra şöyle şöyle yapıyorum. Arkadaşlar. Merdivenden çıkan kişiler beni şurada görebilir. Ben böyle bekliyorum. Bir dakika bir şey alıp gelmem.
Fatma size öpücük gönderin. Öldüm, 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 öldüm. Fatma'ya bu videonun devamının gelmesini istiyorsanız 12 like istiyorum. O kadar uğraşıyoruz, o kadar parkur yapıyoruz. Arkadaşlar ben bu videoyu çekerken bir tane YouTuber görmüş olabilirsiniz.
Nasıl? Bir tane YouTuber görmüş olabilirler.
Çünkü gördüm. Az önce yanından geçiyordu arkadaşlar.
Ama karakterlerini yapıyorlar. Sen nasıl gördün karakterlerini?
İsminden anladım.
Belki ismini de koymuşlardı. Sen de az daha bu bölümde koyacaktın. Ben de oraya geçerim.
Ben oraya dedim, ben üçüncüye geçtim.
Oraya benzemiyorum çünkü.
Fatma oraya bölümüne geldim arkadaşlar.
Arkadaşlar abim kaçıncı bölümde, ben daha birinci bölümdeyim. Ya dörde dörde fazlalaşıyor. Herkes dört oluyor.
Kayra Baba Pro'na. En sonunda Baba Prolo'na düşerek göster.
İmkansız dördüncü bölüme geçmek imkansız. İmkan mı ne?
İmkan değil. İmkanlı imkansız. Bitti arkadaşlar bu bölümde. Ben bir tane oraya alıyorum.
Ama. Hayır.
Açın.
Başka yok o zaman.
Tamam. En sevdiğim bölümlerden biri.
Oo. 3.
Arkadaşlar şimdi Fatma nerede kalıyor diyor.
Bana karar tekte geçtim.
Sen daha Erol toplarına geldin mi?
Oğlum yanındayım. Geldim.
İkinci bölümde.
Ben de ikinci bölümdeyim. Aynı anda geçtik. Beni görmedin mi?
Gördüm. Mola veriyorum. Arkadaşlar üçüncü bölüm. Evet. Easy peasy. Buraya mı yiyebilirim? Burada da
Söylemiyorum.
Çünkü ikidesin.
Sen çok iyisin.
Bu çok iyisin.
Merhaba Selin. Selin 61.
<laughs>
Adı da Selin'se yorumlara kalp atın. Kalp yapın. Kalp yapalım. Peki Selin o 61 kim? Hayır. Selin 61 ne yapıyor? Şöyle geliyor. Şu ya. Bu böyle atlıyor.
Dörder dörder artıyor.
Tek canım yok. Artık çok uzun.
6 kere 6 kere 6 3'e geçti. Abi üçüncüyü biz yapmış. Yapma ya.
Zamanı.
Arkadaşlar bu oyun oha 8'er 8'er artıyor.
Ama bu da sitta. Bay bay.
Hayır hadi be, almayacaktın.
Arkadaşlar çaktırmayın. 4 tur oldu.
Ne 4 tur oldu? Kayra abi 2 tur oldu. Üçüncü turdayız.
Başlıyoruz arkadaşlar. Fatma'nın yarım saat yapamadığı görev.
Ama
Ben taktiğini anladım ama.
neymiş?
Gel bak. Bam, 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 bam.
Bir gün Aristokara varmış. Su, su, sigara, sıkı, sıkı, o, o.
Satranç oynayanlar bizi görüyor.
Oh.
Ve oluyor. İkinci ben. İkinci ben.
Kes.
Fatma diyor ki pes hakkımı kullanacağım.
Bütün nanenin içine geç. Nane diye bir şey duyduysanız. Arkadaşlar burada videoyu bitiriyorum.
Bitirelim.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.